Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. G T A üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son gizemli bir telefon almıştık ve başımıza neler gelmişti. Burası niye açılmıyor abi? Heh. Şuradaki şu dökük arabamızı alalım. Abi oyun efsane. Gençler gerçekten oyun efsane. Zamanın en iyisi bence. Ve artık biliyorsunuz ki triloji çıktıktan sonra ee, şeyini yapmadılar. Bu orijinal sürümü yok oyunun. Hemen Joey'in yanına gidelim. Bakalım Joey ne diyor? Hop. Joey, biz geldik Joey. Müthiş bir sağanak yağış. Abi bakmayacağım bu sefer ya. Şu Joey'e bakacağım. Hadi bakalım Joey. Elveda Bodur Lee Chong.
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something. I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's triad territory.
Peki Joey, başka bir emrin var mı? Abi bizde zaten var ama gene de dediği gibi silah alalım biraz. Çin Mahallesi. Orası diyor Çin Mahallesi. Ne olursa olsun biraz daha sağlam bir silahla gitmemiz lazım. Silahçı burada. Ahan da burası.
Joey told me to tool you up. Go round the back of the shop, I left in the yard.
Tamam. Şu arkaya bir bakmam lazım. Heh, bunu da al. Tamam. Oğlum siz hayırdır lan? Aa, yanlış adam. Dur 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 dur. Dur. Tamam, o arabayı alacağız da şurada hazır para var. Silah var. Lazım olur abi, al. Hı. Gidelim bakalım Çin Mahallesi. Siz hayırdır oğlum? Siz hayırdır lan? Çin Mahallesiymiş. Oha.
Haydi. Aa, aa, sen hayırdır oğlum? Öldürdüm be. Oy polis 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 polis. Kaç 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 kaç. Hop lan yakaladı. Ya Allah kahretsin ya. Ya Allah kahretsin ya. Tamam. Nasıl ya? Ha şu an örnek göstermiş o bize. Ha hacı paraları alalım. Ya Allah kahretsin ya. Polis nereden çıktın ya? Şöyle. Şuradan bir araba çalalım. Ulan Çin mahallesi. O iki tane farklı taksi geldi. Polis de geldi. Kamyon da çalamayız. Hep de taksi polisi ya. Şu taksiyi bir çalalım. İn lan aşağı. İn lan aşağı. Hadi güle güle. Şöyle yap. Joe, Joe'yun yanına gidelim gene. Nasıl kaybettim? Ben de bilmiyorum. Çok gereksiz bir şekilde kaybettiğimin farkındayım. Yapacak bir şey yok. Yani orada arabaya binip kaçar diye düşündüm. O telefona da bakmayacağım şu an. Param var. Hemen ara sahneye geçeceğim bu arada. Elveda Bodur Çilong mudur nedir her neyse. Silahlar gitti. Gideceğiz şimdi Ammunition'dan silah alalım. Şuradan silahçıya gidelim ilk önce. Geleceğim geleceğim. Şimdi oraya geleceğim.
Arkadakinden al ilk önce. Heh. Bunu ver.
Joey told me to call you up, so go round the back of the shop.
Varsa alayım. Tamam.
I left you a nine in the yard.
Bize bol miktarda. Bu arada silah kullanmak gerçekten zor. Onu da belirtmiş olayım. Adamlar ayağına falan sıkınca ölmüyor. Abi burası sıkıntılı. Buraya giremiyorsak öteki taraftan gireceğiz oraya. Bakayım. Bak burası daha iyi. Oydi. Ortalık adam kaynıyor ya. İlk önce şu silahlıyı öldürürsek gerisi basit. Şu. Hop lan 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 vurma. Sakın vurma. Hop. Tamam. Bu salatayı vuralım kaçalım. Hayır hayır hayır. Dur lan. Lan. Araba araba araba. İn çabuk in çabuk in çabuk. Kaçıyor adamımız kaçıyor. Ne olur dön bana doğru. Döndü. Aa! Kaçtı. Oğlum o arabayı patlatırım ben. Sen hayırdır? Dur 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 dur. Neredesin? Gel buraya gel. İn lan aşağı. İn lan aşağı. Oh be bu. Adamı öldürdük abi. Bu kadar basit. Hemen kayıda, hemen kayıda on bin dolar aldık bu arada. Çok iyi bir rakam. Yalnız Çinlilerle aramız gene kötü oldu. Bu hiç hoş olmadı. Her bölüm, yani şu ana kadar oynadığım her G T A oyununda hep bir Çinlilerle vaka var. Nedense sevmiyorlar mıdır nedir anlamadım gitti.
Tamam. Abi gir buraya. Hemen kaydımızı alalım. Heh. Tamam, güzel. Bu arada şu silahı da al. Tamam, gir içeri. Hemen kaydet. Evet, yazılsın. Tamam, güzel. Şimdi bu arada can almamız lazım.
He ain't no gentleman, that one.
Hastaneye uğrayalım. Hadi bakalım. Bu iş bitti. Hop. Hastaneden can satın alalım. Tamam. Hemen Joey'e. Hop. Aradan çok güzel geçtik. Telefon çalmıyor. Hayret. Bu sefer telefon çalmıyor. Enteresan. Gir bakalım içeri. Kamyonet soygunu. Oo, kamyonet soygunu.
All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. Then take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now, it won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
Ulan Joey. Ulan Joey. İşin gücün şeylik. Öyle bir sert vur ki diyor. Hacı bu arabayı alabilir miyim ya? İn lütfen. Hadi. Hadi güle güle. Bu sağlam bir araba. Evet, güzel. Evet, gidiyor. Çin mahallesindeyiz. Evet, kamyonet. Dönecek yerleri bulamıyorsun.
Jesus, get out of my way!
Oo, polis peşimize takıldı.
Gitsin biraz. Mesafeyi açalım ya da dur. Şu arabayı alabilir miyim? Ablacım, abicim, in abicim, in. Neredesin? Polis geldi ya. Polis geldi ya. Bir polisimiz eksikti ya.
I'm sixty-two years old, damn it. Oh, young folk making trouble. What's that noise? Jesus, get out of my way.
Aa, iki polis olduk. Çok güzel. Oğlum gidin başımdan ya. Bir gidin ya. Oh, wow, wow. Kaç, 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 kaç. Uuu, öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Kaç. Araba da yok.
He ain't no gentleman, that one.
Oğlum araba yok. Adam kaçtı. İn. Lan bin arabaya.
Open fire!
Hadi güle güle hadi. Hadi. Heh. Hop. Hah burada. Ölecektik yalnız ha. Bam. Bu şimdi kaçma vakti. Biraz kaç. Hop. Al bunu, al bunu, al bunu. Hemen yürü. Tamam, sıkıntı yok. Polis gider misin? Hadi güle güle. Abi bir polisimiz eksikti ya Rabbim ya. Bir gidin oğlum başımdan. Allah Allah. Yürüyün gidin lan.
I can't run and leave.
Oh be! Yalnız ölüyorduk. yirmi bin. Harbi ölüyorduk. Hemen gidelim.
Kiss her ass goodbye.
Şunun bir alarmı susar mı artık? Ankesör üstten görev veriyor, gördünüz mü? Ana göz gözü görmüyor. Şimdi ilk iş eve gitmek. Eve gidip ee, save alalım. Allah korusun, oyun dediğim gibi her zaman korkutuyor. Eski. Şuradan tamam, oyun e, eve gidelim. Evden sonra save aldıktan sonra. Bu arada ankesörlü telefon yakınımızda. Gidebiliriz ama ilk önce bir hastaneye uğramamız lazım. Tamam, biraz dışarıda kalmış. Tamam. Save'imizi de yaptık. Oh. Gün de aydı. İlk önce hastane. Bu arada haritayı da öğrenmiş oluyoruz böylelikle. Şurada bir yerde hastane var. Tamam. Bunu da aldık. Ya da ilk önce Joe'ya gidelim gene. Joe, Joey ne diyecek bakalım. Yani söyleyecek kelime bulamıyorum ya. Joey bakalım göreceğiz ne diyorsun. Buradaki telefon çalıyor gene bak. Çalsın. Biz Joe ile işimiz. Şu an ona bakamam. Cipriani'nin şoförü.
You're real sweet.
Evet, Tony'yi tanıyorum. Arabasını yeni yaptım.
Purrs, you know what I mean?
Parıldıyor.
Oh, here's the guy I was telling you about. All right, listen, this guy, he ain't Italian and he's no mechanic, but he can get things fixed. This is Pop's capo, Tony Cipriani.
Hey, I'm Tony Cipriani.
Take him to Mama's restaurant at Saint Mark's, all right? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay?
Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first. I got a bit of business to take care of. Those washerwomen ain't been paying their protection money. And watch the car. Joey just fixed this junk heap, so no fancy crap, okay?
İyi peki madem. Mafya Sentinel vay. Yalnız iyi de hızlı araba. Hop. İlk önce Çin Mahallesi dedin, geldik. Çamaşırhane en ana caddede.
Wait here. Keep the engine running. This ain't a social call.
Peki madem.
More money, more problem. Easy dragon breath.
İçeride bir şeyler oluyor. Allah, kovaladılar. Kaç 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 kaç. Gelmiyorlar değil mi arkamızdan? Gelen giden yok. Güzel. Yukarıdan sola döneriz. Buradan sol. Evet. Oraya arabayla giriliyor mu ki? Giriliyor. Çıkın bakayım oradan. Heh.
The Triads think they can mess with me. The Triads. With me. Drop by later. Give them something to launder. Their own blood-stained clothes.
Bu mu yani? Triad çipas mısın? Çipos musun? Nesin kardeş? Bu kadardı yani. Peki. Şu an için seninle uğraşamam. Bak telefon çaldı. Uzi. Ammunition stoklarında. Vay! Uzi. Parçalatmak istediğiniz başka güvenlik aracı var mı? Onları Portland limanındaki garajımıza getirebilirsiniz. Getirin. Peki. Uzi sekiz yüz ver.
I don't need to send the I D. You ain't trustworthy.
Tamam. Güzel. Dur, ammunition'ın arkasından şu silahı da alalım gene. Aa yok. Peki var mı şimdi gene? Bakayım, gelmiş.
I got all your own defense needs.
Ver bir daha sekiz yüz. Tamam. Bu yeter uzun bir süre.
No, thanks, darling.
Tamam, güzel. Artık Uzi'miz de var. Vallahi bence burada kalalım. Güzel, verimli bir bölümdü. Joey'in saçmalıklarıyla uğraştık biraz ama güzeldi. Şimdi ne diyor? Oo, bir tane de daha silah gelmiş bu arada. Bunu da şey yap. Tamam. Kaydımızı aldık. Evet, bir dakika. Oo, bu silah kimden düşmüş la böyle? Pompalı. Güzel. Evet arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Müthiş bir bölümle devam ettik. Joey salatasının görevlerine devam ettik. Biraz sıkıntılı oldu ama geçtik. Evet, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmuyoruz. Ve aynı zamanda bildirim çanını da açmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.